Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendimle kapışıyorum adlı bir temayla karşınızdayım. Burada da kendimle kapışacağım. Ee, ve şu an açtığım dünya aynı zamanda şu an açtığım dünya aynı zamanda mobilin içine aynı zamanda mesela V S açacağım başkalarıyla ya da birisiyle işte, yani daha sadece bu videoluk bir dünya olmayacak ya da belki dünya değiştireyim, neyse. İlk olarak kendimle V S atıyorum teması ne? Şu. Aslında ben yapı olarak düşünmüştüm ama kendimle V S atıyorum temasını şöyle de yapabilirim belki. Hani sonra diğer bölümlerde yapı yapalım. Şu an gerçek anlamda yani. Çünkü yapı olarak kendimle nasıl V S atacağım tam olarak kendi kafamda kurmadım. Bu video çok ani bir video. O yüzden kendime parkur hazırlayacağım ve zamanla yaşayacağım. Kendi rekorumu kırmaya çalışacağım. Yanımda bir sayaç var. Oradan bakacağım farklı bir telefonda. İlk önce kendimize parkur yapalım. Aşırı zor olmayacak parkur. Hemencecik yapalım. Arkadaşlar burada şuraya bilerek işimi kolaylaştırmak için yapıyorum. Buranın işimi zorlaştırdığını sanarsanız belki. Yani de yani aklınızdaki soru işareti kalksın diye söylüyorum. Bu iş aslında işimi zorlaştırmak yerine kolaylaştırıyor. Çünkü e, buradayken bunny boost yani çift atlamayı daha iyi yapıyorum. Daha az bloğun ucuna ulaştığım için iki blok yapınca daha zor oluyor. Yani bana göre en azından galiba. Şu an aşırı zor bir etaptayız. Şöyle parkurumu yapmaya devam ediyorum. Aşırı uğraşılmış bir parkur olmayacak ama yine de olacak yani uğraşılmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun emekler sonucunda parkuru tamamladım. Güzel olmuştu. Umarım beğenirsiniz. Aşırı zor da değil, kolay da değil aslında, zor. Yani. Umarım hep biliyorum. Umarım o kadar değil, treni başına yapmamışızdır.
O zaman başlayalım. Süremiz tutalım. Başla. Hop hop. Parkuru size göstermeyi unuttum. E, neyse hemen direkt tekrar devam edelim. Düşene kadar yapalım. Hop. Yani bitene kadar yapalım. Burada amacımız kendimizi geçmeye çalışmak. Parkuru göstereceğim size sonlarda ama merak etmeyin yani. Aması yok, göstereceğim. Ki şu an burada takıldım. Parkurun hiçbir yerinin geçilememesi lazım, öyle ayarladım. Yani geçilebilmesi lazım. İmkansız değil. Bence güzel bir parkur da zaten. Ama şu an zorlanıyorum yaparken. Bir tık zor. Hayır. Checkpoint noktası yok. Neyse uçak gidebileyim geriye ama. Öyle bir hakkım var. Yani değil mi? O kadar da olsun. Değil mi? O kadar da olsun yani. Checkpoint noktası yok. O kadar yakında zaten konulmaz da olsa da. Hayır. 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 Hop. Ha böyle böyle geçiliyor. Hop hop hop. Hop. Kedi merdiveni. Buna kedi merdiveni diyorlar. Hop. Olmadı. Hop. Tamam. En ucuna geliyoruz. Zıplıyoruz. Ve vardık. Bir dakika yirmi saniye oldu. Hop. Tamam. Buradan suya atlamam gerekiyor da atlayabilir miyim? Hop. Boş yerine at, atlamış sayalım. Atlamış sayalım. O kadar da abartı değil. Kendimize beş saniye fazla ekleriz. Hata yapmışım. Tamam. O beş saniye sildik şimdi. Çünkü bir şey düzelttim. Burada hızlı gitmemiz lazım zamandan kazanmak için ama iyiliği hiç düşmüyoruz. Yani elma kaşığı. Hop. Hayır. Evet. Hop. Hayır. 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 Buradan başlayalım. Burası checkpoint olsun. He. Hi. Hop. Hadi. Hadi. Hayır. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Aşırı kötü. Aşırı kötü. Hop. Suyumuza da gelelim. Hop. Dans dans dans. Zamanla yaşarken dans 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 yapmak da ne anca ben yaparım buna. Hop hop. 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 Çok korkunç. Hop düşme. Düşme. Ben size en baştan başlatacağım çünkü çünkü aşırı uzun oldu zaten. Başla. Tok tok tonk tonk. Ya. Hadi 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 hadi. Evet evet evet. Yaşlı uçtum. Umarım hile yapmamışımdır. Hadi.
Hayır. Hayır. Düşme buradan. Buradan düşme. Düşme. Düşme, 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 düşme. Buradan çıkabilirim ki. Ama yasak. Oradan çıkmak yasak. Çıkabilirim ama yasak. Hop. Atladım. Donk, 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 donk. <gasps> Düşüyordum. Hop hop. Hayır. Hayır. Düşme, düşme, düşme. Bir öncekinden çok daha iyi. Daha bir dakika bile olmadı. Hayır. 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 Çok kötü, çok kötü. Ama bunun taktiğini öğrendim. O yüzden daha kısa büyük ihtimal. Sağdan yapalım çünkü buradan sağa gidiyor. Hadi. Evet. Hadi. Hayır. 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 Çok zor parkur. Parkur istemeden çok zor yapmışım. Hele o camlı kısım. Net geçilebiliyor. Aslında camlı kısım da o kadar da zor değil ama düşüyorum işte. Shift'e basarak gitsem daha iyi olacak. Hop hop. Yes. Tak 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 tak. Yes. Ya nasıl? Bir tane bu video tek hak deneyeceğim. Çünkü zaten az önce bir video daha çıktım. Ama merak etmeyin, hepsinde olmaz. Çünkü alışmış oluyorum herhalde de. Ya da parkur falan değiştireyim belki. Belli bir süre sonra. Ama merak etmeyin. Böyle bayağı bir yapacağım gibi. Bu bölümde de yapar mıyım bilmiyorum ama parkur çok zor. Umarım eğleniyorsunuzdur şu an. Hop hop. Niye bu kadar zor yapmak zorundaydım ki? Hop. Evet. Shift'e basarak arkaya git ki zıplayabilecek alanım kalsın ve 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 iki dakika on altı saniye kırk bir salise. Yazalım. Bir tane daha deneyeceğim. Belki bir tane daha deneyeyim hızlı olursa ikincisi. Ondan sonra da video artık bitireyim yavaştan. Büyük ihtimal. He. Yavaştan mı hızlı mı neyse. iki on altı kırk bir. Yani hızlı mı diyeyim? Başla. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Düştüm. Hadi, hadi, hadi. Şu camlı yerde çok, çok takılmazsam geçebileyim diye düşünüyorum kolayca. Ama bir de bu yarısı var. Normalde dört blok zıplama aşırı zor. Ben dört blok daha kolay zıplayayım diye ikilik yaptım ama yine de aşırı zor zıplaması. Hayır, hayır, düşme, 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 düşme.
Hadi, hadi. Hayır, düşme, düşme, düşme. Sıkıldım, düşme. Hayır. Tamam. Dong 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 balım balım. Şu an kedi merdivenden tırmanıyorum aynı bir kedi gibi. Kedi, kedi gibi. Hayır. Köpekmişim. Köpekle kedi. Hayır, en baştan başlıyorum. Hiç kedi merdiveninde düşmediğim için. üç dört deneme yaptım zaten sadece galiba. Hiç kedi merdiveninde düşmediğim için. Hiç kedi merdiveninde düşmediğim için en baştan kedi merdiveninden sonra en baştan başlamanın nasıl bir şey olduğunu unutmuşum. Bu sefer rekor kırmaya oynayacağım. Yani suya geçtiği anda bırakacağım. Ya da geçmeye çok yakınlaştı. Hiç geçemeyeceğim galiba. Hayır, hayır. Ne olur, ne olur. Dong, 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 ding, dong. Şimdi kedi gibi tırmanmam lazım. Hayır! Son bir tane daha deneyeceğim. Zaman düşersem bir kırk beş oldu. Dakika bir dakika kırk beş saniye. Son bir tane daha düşersem hadi pes edeceğim. Çünkü olmamış olacak büyük ihtimalle. Düştüm. Şey, sıfırlıyorum. Son bir kez daha deniyorum. Deniyorum. Açtım süreyi. Hop hop hop. Hayır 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 hayır. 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 Çok sinirlendim. Gerçekten çok sinir bozucu. Bu bir önceki çektiğim video da eğlenceliydi. Bu video da eğlenceli bence. Umarım izlersiniz ve beğenirsiniz. Bu son denemem olacak. Dediğim gibi bir önceki videoda yorumlara yazın mesela uzun mu çekeyim videoları kısa mı? Bu arada kanala abone olup bildirim zilini tümü açıp videolarla alakalı yorumlarınızı yapıp like atarsanız çok güzel olur. Hem kanala büyütmüş olursunuz yani ve desteklemiş olursunuz, hem de ben sevineyim. He. İzlersiniz tabii videoyu. Yine hile oradan yapmak. Buradan gidiyorum. Oh yes. Tamam. Hadi. Bir dakika oldu. Hop. Bir dakika iki saniye falan. Neyse, checkpoint'im var. Checkpoint'im var. Çok zor değil bu yalas. Taktiği var. Taktik. Taktik. Hop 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 hop. Bir de yaptığım hareketleri siz de görebiliyorsunuz dokunmatik ekran falan olduğu için. Ya ekranda çıkıyor değil mi herhalde? Hayır. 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 Hop. Hop. Hayır.
<sighs> Aa, bir otuz sekiz oldu. Yetiştiremeyeceğim galiba. Tak tak tak. Hop hop. Shift'e basarsam yüzde yüz düşmem imkansız oluyor bile zıplamadıkça ama yine de öyle yaparsam zamandan kaybediyorum. O shift'le mi atlasam? Da shift'le atlanmaz ki orası. Hop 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 hop. Yes! Düşme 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 düşme. Bu da olmadı. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. iki dakika on dört saniye falan. iki dakika on dört saniye on yedi saniyesi olmuş. Başaramadık. Rekorumuz ve tek yapışımız işte iki dakika on altı saniye kırk bir salise. Tek mi bilmiyorum da. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. He, hoşçakalın.